Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2024 oynuyoruz. Şuradan ayı gibi şeyler var. Yeni hesap açtım. Spanish League Attackers'tan açalım. Çok iyi lan. Hadi lan bir şey gelsin. Gelmedi. Bok çıktı. Sergi Ananın Amito geldi. Siktiğimin Sergi Roberto'su. Bir tane daha ücretsiz var. Ha siktir. Geldi, bir şey geldi. Ne geliyor? Liga Española. Ananı sikeyim ben. Orospu kız. Sikik ya. Sikik. Tam bir sikik ya bu. Orospu çocuğu ya. He ne var lan başka ne? Ha amına koyayım. İtalyan Kulüp 5 bu. Bundan iyi bir şeyler çıkar, iyi bir şey. Zaten iyi bir şey çıkacağı belliydi amına. Yine de bekleyelim. İtalyan Giroud çıktı. Giroud. Yine bok gibi bir şey. Hadi atlayalım. Theo çıktı. Theo da adamdır. Theo eski şeyimde vardı, o yüzden pek mutlu olmadım. Bastoni çıkıyormuş. Cuadrado çıktı. O da vardı. Bastoni çıkarsa ananı sikerim. Siktir, Bastoni çıktı. Neler var lan? Ne boklar var alabileceğimiz? Pulisic, Thuram var. Bak şu Pulisic, Thuram veya Sommer. Şu Musah gelmesin. Tek onu istiyorum. Ya illa Musah dedim ya, amına kodumun oyunu illa bana Musah verecek ya. Sikeceğim ya.
Ya bu ne? 7'de bok çıkar buradan. Ne sik çıkabilir ki ya? Bir tane gerizekalı verecek. Ya kim? Aa, Julian Alvarez. Ha, ne yapayım bunu amına koyayım. Şu kafalı şeyleri de açalım. Hadi siktir. Icardi çıktı oğlum. Hadi lan sürpriz oyuncu çıkacağı için basmayacağım. Tahmin etmeye çalışalım. Evet. Edemeden çıktı adam. Pinamonti. Edemiyoruz. Neyse şimdi edelim. Hangi lig olduğunu edelim ama. Ben İspanya Ligi diyorum. Bakayım. Evet. İspanya Ligi'nden adam çıktı. Şundan tekrar. Bu sefer de Alman Ligi diyorum. Pjanic çıktı da hangi lig amına? Daha takımı bilmiyoruz. Standart oyuncu bileti. Dalot çıktı. Dalot. Bunu açalım garanti. Bileti. Hiç bu kim amına? Dalot var lan, seni mi koyacağız ya? Hemen kadroyu düzenleyeyim arkadaşlar. Şöyle Neymar'ı da alacağım. Sonraki ipuçlarını. Neymar alacağım lan buradan. Hadi oğlum ya, boş yapma. Ya siktir git. Al attım al. Bu kadar basit. Penaltı kaçıran mal var mı ya? Şaka şaka, tabii herkes kaçırabilir. Ya buraya mı geldin amına koyayım? Senin kafanı. Onun hemen oyun planına girelim. Ya siktir git. Sanki bilmiyor geri zekalı. Bunlar ne? Şu Messi oynatak. 78 mi ya?
Dizilişe. 4-3-2-1. Bok gibi, hayır. Şuradan değiştir lan. 4-2-1-3. Olur mu? Olur. Dost yok amına koyayım, olmaz. Siktir git. Alırız amına koyayım. Sağ var mı? Sağ sağ sağ. 81. Sağ kanat sol kanat da olur. Şu salakları da koyak. Siktir. 4-1-2-3. Yok lan, bu salak oynayamıyor. Oraya Neymar'ı oturturuz. 4-4-2 yap amına koyayım ya. Şu Icardi midir? Şunu şuraya koysak. Yok yok. Şurada dursun işte şu anlık. Göğe şu Musa salağını koyak. Evet, boktan bir kadro. En boktan kadrosu dünyanın. Ve Pjanic var. Şu Icardi'yi de koy. Pjanic, Pjanic geç Pjanic. Bir kaleci eksik amına koyayım. <clears throat> Tamam tamam amına. Bu ne amına koyayım, sürekli bir bok gelip duruyor. Gol oldu, rota ödülü. Güzel görevler varmış. Bu ne lan? Standart seçim menüsü diyor. Şurada ne 10 tane benim az önce gelen şeyler kesin.
<coughs> Ben gol olduya girdim. Anan olsun ya. Geriden geliyor. Şimdi ne yapacağız? Görevler var. Şu sözleşmeye girelim. Dur ilk önce alacağımız adamları şey yapalım. Oğlum şu Johan Cruyff çıksaydı ya amına koyayım. Gitti. Amına koyayım Sergi şeyini verdi. Christensen sikini verdi. Anasının amını verdi. Kaleciyle göt alacağız bir tane. Yok lan kaleciyle ne lan? Sol kanat. Kaleciyle sol kanat. Paramız nah yeter. Ya amına koyduğumun gol oldusuna girip duruyorum ya. Eski şey olduğum için. Sıçtığımın gol oldusu eskiden olmadığı için. Sözleşme. John Cruyff. Şuna bak ya. Cruyff, Forlan, Raul var ya. Amına koyayım. Şansıma sıçayım ben. Menajerliğe dur lan. Lütfen ne? 10 gün var daha. Çok iyi, seksi, çok iyi, çok iyi. Hala çıkartabiliriz ama bok çıkartırız kesin. Üf. Pozisyon. Sol kanat arayalım. Oyarzabal mı en iyi sol kanat amına koyayım ya. Bir sol kanat mı yok? Carrasco var. Mitoma mıdır nedir o mal var. Yine iki tane Mitoma var lan. He, şey. Perisic var. Lee Kangin var. Smith Rowe var. Emile Smith Rowe. Gel lan. Seni severim. Smith Rowe. Ne kadar boktan bir oyuncu olsan da adamsın. Bütün paramızı kaleciye harcayalım.
Neuer'e mi harcasak? Neuer Neuer'dir. Neuer hiç eskimez. Neuer adamdır. Ha siktir. Niye Neuer'e harcadık amına koyayım? Gidip daha Damia Granero geri zekalısı yerine ajan alacağız. 500'lük adam var amına. Bu ne lan, adam gibi biri yok mu? Uy, midem kalktı ya. Ya dur şu ben Neuer'i satayım. Sözleşmeye girdim şimdi amına. Şimdi şu siktir git. Siktir git. Ne ananı sikeyim, gol olmuş. Ananın neyse. Geçtik geçtik. Ay şu gol olunca girmekten sinir oldum. Ya şu içeri şeye bir yer ekleseler de çıkabilsek. Şunları da alıp sıçtığımın menajerini bulacağız. O 33 olduk, daha iyi. <clears throat> Andre Pirlo mudur ne boksa alacağız. <clears throat> Luisa Roman. Gates'er. Dituçel var.
Bunlarla ne alırız? Arteta var. Erik Kelhag var. Kel. 33 lan 33. 33. Alalım lan artık şu şeylerden birini. Pirlo abi. Alalım mı Pirlo'yu lan? Yok. Pirlo'yu al gitsin amına koyayım. Gel Pirlo abi. 44 yaşında Pirlo abi. 44 yaşında menajer mi olunur amına koyayım? Ronaldo 44 yaşına gelince futbolu bıraksam mı diye düşünür. E benim ama Pirlo abi ne ara bıraktın lan? Bırakmış işte, siktir et. Evet, bu ne? 5000 GB şimdi mi veriyorsun? Gay. Şerefsiz ya. Neyse şu Damian Granara yerine adam gibi bir teknik hoca aldık. Damia yerine. Siktir git lan Damia lan. 32 yaşında lan. Futbolcu olsana sen amına koyayım. <clears throat> Ay sikeyim. Bak menajer değiştirdim diye şimdi amına kodumun parasını veriyor bana. Kafanı sikeyim oyun ya. Önceden versene daha iyi menajer alayım. Neyse siktir et. Pirlo ile birazcık yetineceğiz. Kaleci Neuer'imiz. Oha lan 83 hala benim ama. Adam Neuer. Neuer. Ne yemiyor ki. Aga çok iyi yaptık. Kolektif gücümüz var. Her sikimiz var. Her bok var bizde artık. Biz de hayvan gibi bir daşaklı takım olduk. Daha bir saat olmadı amına koyayım. Neyse. Neyse. Dur lan şu Andrea Pirlo hocamız yerine satsak ne oluyor? Menajer. Pirlo sat lan. Pirlo abi satacağım.
Satamıyoruz ananı sikeyim. <laughs> Neyse şimdi takımımızdaki şeyleri yapalım. Düzenleyelim. Neuer. Gel lan Neuer. Adamsın sen. Ama ilk önce Pepsi ile başlayalım. Messi. Messi'cim gel, seni seviyeleştireceğiz. Yanlış anla. Oha, 31 tane şey. <coughs> 18 oldu adam. Seviyeyi atlatmaya devam edelim. Bence adam fullenir bu kadara yani. Fullenmezse senin ben amın. İki tane de bir daha harcasak. Fullledik yani. Ananı sikim. Fullensene. Bu niye fullenmiyor? İki tane yine harcadık. Siktir, 21 oldu. Bir daha mı lan? Bütün her şeyimi Pepsi'me harcadım. Bunu da mı harcayayım ayı? Maalesef. Bu kadar yeter he. Amına koyayım, bir tane daha istiyorum. Hı, oldu mu lan? 10.000 verdim. Anca 25 oldu şerefsiz. Madem verdik o kadar, anasının amı gibi arttıralım hadi. Arttır arttır arttır. Ne ara bitti lan? <clears throat> Neyse artık eşek gibi bir Messi'miz var. Ama her bokumu yedi. Neyse. <laughs> Çok mutsuzum. Ya 10.000 DB ne işe yarıyor? Çokmuş lan. Bu Messi'ye bir de bir tane, 3 tane DB harcadık. Her bok Messi'ye harcadık. Ananı sikeyim böyle iş. Ne neyse. Birazcık defans arttıralım ha senin de. Defans da niye olsun? Seksi olsun. Birazcık of.
88 oldun lan. Şimdi o daha iyi. Çünkü sen sol beksin. Sol bek. Sol bektir. Evet. Böyleydi arkadaşlar. Bakalım oyun planımız nasıl? Sikim gibi. Neyse. Ben birazcık böyle düzenlemeler yapacağım. Sonraki videoda da her şeyi size aktaracağım. Neyse, bay bay arkadaşlar.